Misafirlikte top oynuyoruz. Tamam.
Şimdi de geriye doğru ilerle. İşte bu.
Yok, evime doğru ilerleyeyim. Zaten bir hesabım var. Evet. Yok, o zaman haydi diyelim.
Şimdi zıpla.
Zıpla zıpla zıpla.
İlerle.
Pa pa pa.
Harika. İşte gol. Şimdi de yerden süper. O nasıl gol öyle?
Uysal. Besim.
Şimdi bir antrenman maçı yapalım. Bakalım ne kadar yeteneklisin.
Tamam. Siz abone olun arkadaşlar. Sizin için günde 2 video atıyorum artık. Ya keep. Hadi bak ya keep. Lan niye bu kadar beceriksiz bu?
Ne güzel. Harika bir gol. Fırtına gibi esiyorsun. Hızlı öğreniyorsun. İşte gol. Olsun. Bu maçı alacaksın.
Alacağım. Belki almayacağım lan. Hayır, alacağım için.
Harika bir maç oldu. Efsane olma yolunda ilk adımı attın.
Sağ ol. Kız amca. Niye bu kadar küsüyor ya? 7 saatlik bir dakika. Okuyalım. Şimdi şu büyük kafa buzda var. Bunlar gelmiş bana. Ey bu zaman büyük kafa diye. Oynayalım. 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 Size abone olup beğenmeyi unutmayın. Hadi top. Tamam, ben hemen bana mı gelecek? Tamam, anladık.
Süper güçleri kullanmak için butona dokun.
Lan biliyoruz. Lan şimdi mi dokunacağım?
İki süper güçten birini kullan.
Şimdi. Lan beceriksiz. Kendi kaleme atıyorum. Oo, gel lan gel. Şimdi atla vuruyorsan. Lan ya bir şey diyecektim. Maç bitti.
Harika.
Ben bu kaleciyi çok seviyorum ya.
İlk maçını kazandın.
Güçler.
Kilidini aç şimdi. Aa, üçlü gol. O iyiymiş. Bir saniye bir dur. Ne bir dur. Aldı üst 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 alacağım. Ne üst birileri çıktı inşallah gelir. Lan niye hep kafa çıktı? Kafa, aa, kafalar. Şuraya bak. Tek seç. Üstü. Yerli otomobilimiz yerli ve milli. Aklımda var. Adam maşallah ne yaptıysa iyiydi. Evet. Tamam, ilk ödülümüzü aldık, neymiş? Tamam, oynuyorum. Oynaya basıyorum zaten. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Bakın sizin için günde 2 video atıyorum. Maç yükleniyor. Gel. Haydi. Lan ben buna alışkın değilim bu yerden olmaya. Ananı ben senin ama ben senin. Ne yapıyorum lan, ne yapayım? Dur. Ne yapıyor, ne yapıyor, ne yapıyor? Anam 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 anam, çık çık lan. Çık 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 çık. Anam. Buz. Büyük kafa yaptım buza basmak yerine. Şimdi seni buzlayacağım. Don bakalım. Anam. Ha, ona iyilik yaptım. Aa! Lan! Lan yok artık. Lan! Bebek kaç sıfır yenildi? Gol! Gol kralı. Efsane. Bak durduğum yerden atıyorum sana gol. Ne kadar beceriksizmişsin. Lan sektirmesene. Lan lan. Ben senin Allah.
Ben kazandım. Başı kaz. Lan nasıl ben? Ay, 25. 5. sıradayım. Şimdi birazdan birinci sırada oluyorum. Aslında gerçekten birinci sırada olmuyoruz. Niye hep getir reklamı çıkıyor arkadaşlar? Diğer videomda da getir reklamı vardı.
Harika. İlk maçını kazandın.
Tam İlk maçımı mı? Sıfır atacak. Söyleyeyim, hiç hiç atamayacak. Bu ben tamam. Ay kendisinde patladı, kendisi kullandı. Lan ne oluyor lan? Cimbom gayata. Ay. Ne Neymar'ı? Ne Messi'si? Ne Neymar'ı? Ne Mbappe'si? Ben varım diyor ben. Ben. Diyor ki hem video çekiyoruz hem güçlüymüş. Şu an o 0, ben de öldüm. Anlamadım. 5 yapacağım şimdi kendime. Le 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 le. Kendi kalesine attı. Ha. Arkadaşlar uykumu getirdi bu. Lan büyük kafa. Ya oğlum büyük kafa bir işe yaramadı bak. Lan sen de. Ben attım, bana ne? Kafa da sekti. Sen sektiğim ederim kafada. Kafada. Lan kalemin içine kayma. İşte. Bitirdim. Öyle bir şey olur mu ya? Kalemin içine giriyor. Kaçıncıyım? İkinciyim. Az önce birinci farklıydı. Allah Allah. Kalemin içine giriyor. Gıcık attı ya. Arkadaşlar bunu oynayalım mı? <laughs> Oynayak mı? O, adı neymiş? Tamam. Adını öğrendim. Reklam şuraya bir çıkar mısın? Çıkar mısın? Arkadaşlar şeyi çok sevmişsiniz. Şu araba oyununu.
Seviye atladı. Üçüncü seviye. Dur dur. İnşallah güzel bir şey gelir. Aa bak ya. Su değil mi bu su? Ha, bunlar futbolculara benziyorlar değil mi? Hep saçmalığa bak. 20 tane ne ya? Allah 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 Allah. Bir maçta oyuncu adım. Arkadaşlar ben oyuncu adım yapıyorum. Siz de benimle oynayabilirsiniz. Umut Beyaz 06 T 1 2 3 arkadaşlar. Ya da olmadı 1 2 3. Tamam. Arkadaşlar benim ay olmadı bu da. He. Benim adım bu. Ve beni oyuna ekleyebilirsiniz. Birlikte maç yapacağız. Bye bye. Görüşürüz. Ama beğenmeyi de unutmazsınız inşallah. Tamam mı? Ha, 7. gün. Şu an bye bye. Hep görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz. Ama bir tane şey vardı. Bunu da yapmadan olmaz. Bir tane paket alayım. Pahalıymış düşündüğümden ama şunu alayım. Bir tane aldım. Bak sizin için aldım. Çıktı mı? Yok abi çıkmaz, imkansız çıkmasın. Çünkü bak bunlar 20'li. Abi sakın yapmayın, sizi karışıklıyorlar. Bay bay. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Ve takip etmeyi unutmayın. Bye.